diğer Kayseri'de, şurada burada hep aynı tür işkenceler, aynı tür söylemler, lan şunu yap, lan bunu yap falan filan. Yani tek bir...
Hayır, hayır. Sabahleyin geliyor, çıkar ellerini döveceğim diyor. Şeyden e, dışarıya, e, hücrenin kapısından.
Evet.
Ve siz ellerinizi çıkarıyorsunuz, adam size vuruyor. Enteresan bir iş. Yani e, şey bu bunun e, izah tarzı yok. Yani bunun e, bahane edip edip e, alıyor, alıp bir köşede bir insanlara e, inanılmaz e, işkenceler, inanılmaz zulümler yapıyor. Bunun bir bunu üreten bir iklim olmalı. E, bunu planlayan bir e, mantık olmalı. E, buna izin veren bir psikoloji olmalı. Şimdi siz e, mantığını ortadan kaldırırsanız, e, buna izin veren e, e, psikolojiyi ortadan kaldırırsanız, bunu sağlayan kültürü ortadan kaldırırsanız e, bu da otomatik olarak ortadan kalkmış olur. İşte burada bu işkencecilerin, mesela o C beşte ülkücülere yapılan işkenceler, onları yapan kişiler hepsi teker teker belli. E, bunları teker teker alıp e, bunları sorgulamak gerekiyor. Yani bunlara sorgulamak derken bunların bu yaptıkları şeyi neye dayalı olarak yaptıklarını bunlardan öğrenmek için. Yoksa onu biz yargı e, makamı değiliz.
Yani psikolojiyi çözmek anlamında.
Ama oradan o oradan çok önemli bir bilgilerin elde edileceğini düşünüyorum. Biz e, e, bir bu, bu cümlede bir şey söyleyeyim.
Süremiz doldu. İsterseniz toparlayıp son cümlelerinizi alalım.
Biz e, böyle çok resmi, apoletli, diplomatik konuşan adamlardan fazla bir şey öğrenemeyiz. Biz sıradan adamlardan öğreniriz. Yani bu iş nasıl tezgahlanıyor, nasıl kotarılıyor, nasıl yönlendiriliyor buradan öğreniriz.
Peki bu İnsan Hakları Komisyonu'nda mesela bazı dinlemeler oldu. <laughs> Aslında süremiz bitti ama çok kısa olarak e, e, bu biraz da medyaya yönelik şova dönüştü bazı işte konuk şeylerin, dinlenecek kişilerin gelmesi. Darbe Komisyonu çalışmalarını açık mı yürütecek, kapalı mı yürütecek? Çünkü süre çok kısıtlı, araştırılması gereken çok önemli konular var. Hemen kısaca alalım.
Biz ka- kapalı yapıyoruz. Ee, yani dışarıya bilgi veriyoruz ama şeyden sonra, toplantılardan sonra ama e, kapalı yapıyoruz. E, şovya aktarılması çok yanlış olur. E, gerçekten biz darbeye giden süreçleri ortaya çıkarmak ve bunları e, ne türlü tedbirler alınması gerektiğini e, düşünmek zorundayız. Bunu yaparken aynı zamanda siyasetin durumunu da sorgulayacağız. Yani yalnızca e, darbecileri değil, e, siyasetin bu darbeye nasıl çanak tuttuğunu, medyanın bu darbeye nasıl çanak tuttuğunu, köşe yazarlarının oradaki pozisyonlarının ne olduğunu, besleme beslenme meselesinin ne olduğunu bir cümleyle son olarak bir şey söyleyeyim konuyla ilgili. E, mesela çok dikkat çekici bir şey var. Uluslararası ilişkiler. Soğuk Savaş döneminin darbeleriyle Soğuk Savaş sonrasının darbeleri birbirinden farklı. Birisi şeyle oluyor, adını söyle, silahla oluyor, birisi muhtırayla oluyor, baskıyla oluyor, elektronikle oluyor, yirmi sekiz Şubat'takiler gibi oluyor vesaire. O, burada benim bir şey dikkatimi çekti. O da şu, mesela bin dokuz yüz altmış darbesinin öncesinde bir Kıbrıs meselesi var. bin dokuz yüz seksen darbesinin öncesinde de bir Kıbrıs meselesi var.
Birisi Kıbrıs Harekat söz konusuydu. Birisi de Londra ve Zürih.
Aslında Sivas olayları var, Çorum olayları var, Maraş olayları var.
Onlar, onlar ayrı, onlar ayrı ama o dış, o dışarıdan şimdi e, o iklimi oluşturmak amacıyla makro, e, makro anlamda onlar oluşturulmuş süreç içerisinde.
Hep benzer olaylar. Hani şey. E, olayların benzerliği açısından. E, süremiz bitti, uyarı alıyorum.
Ama Zürih ve Londra antlaşmaları imzalandı. O altı yedi Mayıs hadiseleri var İstanbul'da e, azınlıklara yönelik yapılanlar filan. Yani bunlar e, çok böyle yabana atılacak şeyler değil, birbirini besleyen şeyler. Yine bu çerçeve içerisinde işte Babrak Karmal'ın gitmesi e, Afganistan'da, şeyin İran'da Hümeyni'nin gelmesi filan. Bunlar da Amerika'nın bölgedeki hakimiyetini tesis için Türkiye'nin güçlü bir müttefike ihtiyacı var. Bunu da bu mevcut yönetimde olamaz vesaire. Çok yönlü onlar. O bakımdan şunu e, şu şunu da söyledin.
Evet, hızlı hızlı aktardık. Toplantılar devam ettikçe biz bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz.
Evet, yani bu çok üzerinde durulması gereken bir konu. Üstün körü irdelenecek bir konu değil. Türk demokrasisinin sağlığına kavuşması için buradan sağlıklı sonuçlar, etkili sonuçlar çıkaracak çalışmaların yapılması gerekiyor.
Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın saat onda buluşmak üzere. Hoşça kalın.